Hepimiz için hayatta farklı farklı dönemler olabiliyor ve bazen küresel olarak, bazen kişisel hayatımızda ciddi anlamda zorlandığımız yıllar, aylar ve farklı dönemler olabiliyor. Bana göre belki de sonraki dönemlerde, yani şu anı iyi yaşayabilmek için yapabileceğimiz en önemli şey bu geçmişte geçirdiğimiz fırtınalarla bir helalleşmek diyebiliriz. Her birimizin ama her birimizin hayatına geçirdiği bir sürü fırtına var. Ama bazen kazanırsın, bazen öğrenirsin. Bu fırtınalar bize ne öğretti? Ve biz gerçekten bunları kalbimizden uğurlayabiliyor muyuz? İşte bütün bu travmaları, geçirdiğimiz zor zamanları kalbimizden, gönlümüzden tatlı tatlı bir şekilde ağırlığını kaldırarak uğurlamayı başardığımızda şimdi şu anın keyfini çıkarabilmeye başlayacağız. Yapacağımız çalışma geçirdiğimiz böylesine zor bir dönemi, taşlık bir yolu gerçekten bir parça geriye bakıp gülümseyerek hatırlamamızı sağlayacak. Şunu unutmayın ki birçok insanın geçmişinde çok büyük travmalar var. Bu senin de, benim de, izleyen başka bir arkadaşımızın da. Sadece sorumuz şu. Bütün bu travmalarla ya hayat boyu sırtına alıp ağırlık içerisinde adım adım yürümeye çalışacaksın ya da bunları sırtından atacaksın, bir kalp dolusu idrakı gönlüne yerleştireceksin ve hayata devam edeceksin. İşte bunun seçimi için birazdan meditatif çalışmaya başlıyoruz. Yavaşça gözlerimizi kapatalım ve meditasyon başlıyor. Şimdi kendini upuzun bir yolda yürürken hayal et. Bu yol senin yaşam yolun. Gönlün, ayakların, vücudun son derece güçlü olsa da sırtındaki heybenin seni yavaşlattığını anlıyorsun. Sor bir kendine. Ne taşıyorsun sırtında? Gerçekten dünün yüklerini bu adımlarınla taşıman mümkün mü? Ya da bu yüklerle istediğin yere varman gerçekten kolay olur mu? Ve ne olursa olsun bugün bir karar ver kendin için.
Bu yükleri yavaş yavaş yere bırakmaya başla. Ne yaşandıysa yaşandı. Bütün bunların kalbinin sevgisini gölgelemesine izin verme. Bütün heybeni çıkar ve uğurla. Onlar senin eski versiyonuna ait. Senin dününe ait. Bırak, şimdi özgür kalsın. Ve özgür kaldıkça adımlarının hafiflediğini hisset. Kalbinin ferahladığını. Bütün sıkıntıları geride bırak ruh parçam. Yaşadığın her şey bacaklarını daha güçlü, gönlünü daha kararlı yaptı. Ve sen her adımda özgürleşiyorsun. Her adımda güçleniyorsun. Ve özgürleştikçe daha da hızlanmaya başladığını görüyorsun. Daha fazla sevdiğin, daha cesur olduğun bir yıl geliyor. Ve bu dönemi keyifle karşıla. Yolumuz uzun, yükümüz ağır. Sen ve ben ruh parçam. Yürüyoruz aşk yolunda. Her birimiz ama her birimiz zaten hayat içerisinde dışarıdan gelen birçok uyaranla günlük hayatta ciddi anlamda mutluluğumuzu kurban ediyoruz. Ve inanın geçmişten biriktirdiklerimizle de bu anın üzerine yüklendiğimiz zaman hem dışarıdan gelen haberlerden gelen, virüslerden, ondan bundan gelen negatif hem de geçmişten taşıdıklarımız olduğunda sistem çöküyor. O yüzden her birinizi en azından şu ana hak ettiği değeri, hak ettiği ilgiyi, hak ettiği temizliği verebilecek kadar imkan tanımanızı istiyorum. Siz ana gerçekten bütün kalbinizle ve temiz bir zihne sahip çıkarsanız hayat da size sihirli anları bahşedecektir. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çok daha iyi dönemlerde, çok daha güzel anlarda kavuşmak dileğiyle.